Samsun'da yağışlı geçen birkaç günün ardından havaların ısınmasıyla Samsun halkı piknik alanlarına akın etti.
Evet, güneşi görür görmez kendimizi dışarılara, yeşilliklere attık. Çocuklarımız özellikle çok kapalı kaldılar pandemide. İşte onlar burada koştursunlar istiyoruz. Açık havaya getiriyoruz ki insanlardan da birbirimizden mesafeli oturabilelim diye. Hatta gençler dikkatimi çekti az önce. Gençler hani genelde kafelerde, restoranlarda gezerlerdi. Şimdi bakıyorum gençler toplanmışlar, pikniğe gelmişler. Onlar bile açık havayı tercih ediyorlar artık.
Uzun zamandır evdeydik, gerçekten çok boğucu bir stresteydik. Ama hep beraber toplandık. Güzel bir zaten yasaklar da kalktı. Güzel bir alandayız ve eğleniyoruz.
Uzun zamandır birbirimizi görmedik. Bu hani sokağa çıkma yasakları da biraz hafifleyince hep beraber işte hem bir araya gelelim hem de çocuklarımız da görüşsünler diye burada toplandık. Çok bunalmıştık. Ondan dolayı hepimiz bir araya geldik.
Yani biz home office personeliyiz çağrı merkezinde. Yaklaşık 21 aydır evdeyiz zaten. Ama yasakların kalkması tabii bir nebze çoluk çocuk bize de bir oksijen oldu. Yani aşılandığımız takdirde biraz daha bir dönem daha idare edeceğiz gibime geliyor. Ne gerekiyorsa yapacağız, elimizden gelen buysa.